Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Lansmandan olan birkaç fotoğraflarını önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Şimdi de daha bir yeni görüntüleri geldi. Görür görmez bu görüntüleri hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.